Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Savaş Tycoon oynuyorum.
Evet.
Yanımda Umut var.
Bir saniye.
Birazcık hastayım.
Wey, benim bir tane bildiğim korku oyunu vardı ya. Baby Yellow.
Ha.
Ona yeni güncelleme. Şey, farklı bir oyunun güncellemesinden konuşuyorduk da.
Baby Yellow'dur.
Bir korku oyunu.
Hadi Baby Yellow.
Ondan da size çekmeyi planlıyorum.
Beraber çekek.
Çünkü böyle bir yirmi dokuz Mart gibi geleceğini planlıyorum. Bak ben ne aldım? Üniforma. Üniforma aldım.
Benim yok, ben geleyim alayım mı? Ben çok fakirim. Şaka yapıyorum bu.
İsyan kalkanı. Bunlar gelsin bana. Oo, kalkanım var artık.
Ya delireceğim ya.
Şunu al.
O bismillah.
Beyzime sıktı.
Ödüm şeyine karıştı.
<laughs>
<coughs> Ben basılıyorum sandım.
Ya çok komiksin ya. Gerçekten çok komiksin ya.
Ne komik.
Yemin ediyorum komik ya. <laughs> Bismillah diye girdim ya böyle.
Ödüm patladı ama ne yapayım. <laughs>
<laughs> Ödüm atlamak dedim.
Bak çok kaşınma, basarım.
Ben şimdi seni bir kaşıyacağım.
Arkadaşlar, Umut kaşımaya gitmemi istiyorsanız bir abone atın bu videoya.
<laughs> Abone. Ya yine mi ya?
Bekle, kaşımaya geliyor.
Süpürge. Yine süpürge ya.
Anne videodayım. Glass anne. Glass anne, glass.
Adam, adam gerçekten şey diyor.
An Ano.
Anne video hani böyle anne video diye giriyor ya.
<laughs>
Anneciğim biraz sessiz olur musun?
Videodayım.
Videoya, videoya girdim de az önce deseydin daha iyi olurdu. Saygısız, sen saygısız mısın?
Ya benim ciddi üniform benim üniformam var diye biliyorum. Sen mi çaldın?
<laughs> Kaçak. <laughs> C, C H P zırhı var adamın.
Aa, üniforma.
Aman aman. Ben şey karışmak istemiyorum.
Bekle ulan. Sen kaşın. Ben seni kaşıyım.
Şimdi ben seni bir taşıyacağım.
Yo yo özür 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 dileyim. Ben Faruk. Bismillah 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 bismillah.
Senin base'e saldırıyorlar.
Bismillahirrahmanirrahim Allah.
Ayılar bana sıkıyor. Aman tanrım, ayılar bana sıkıyor. <laughs> Çocuk adamlar benimle dalga geçiyor.
O otuz bir bin param var. Sana sıkıyorlar. Sesim gelmedi. Dışarıdalar. Bir bak istersen.
Hı, bayrağın hangi renk?
Mor nereden bileyim ben?
A K kırk yedi ile yargıda. Bekle. Benim base'i basma lütfen.
Senin base'ini Bir tatlısı koyayım. Evet. Hayırlı yolcu. Niye biliyorsun?
Benimkini izle. Ben, benden de... Ya ne güzel senin base'i basacaktım ya.
Aa.
Neyse. Ben iyice besmele şeyimi çekiyorum. Umut başka.
Ya ama Allah'a karıştırma videoyu şimdi.
Şimdi şey. Ee, ne ne çekeyim?
Bazı base'leri patlat.
Tamam, basmaya gidiyorum.
R P G var mı?
Yok abim, o kadar zengin değilim.
Ya roket atar.
Biliyorum da o kadar açamam.
Nasıl ya? Yani yeni base mi koyuyorsun?
Evet.
Oo.
Ya zırh standı buymuş. Ben niye onu aldım? Ben niye dışarı... Bekleyin. Bana işaret attılar, baskın yap. Uzi ile gireceğim ya. Neyse arkadaşlar, ben devam ediyorum. Ben Deli Faruk.
Şimdi seni bir delirteceğim.
Şimdi arabam şekil önümden şekil diyerek adamlara baskına gidiyor. Şimdi arkadaşlar ben Keltoş Necmi. Açın kapıyı. Açıl susam açıl. Kapanır mısın susam? Kapanmaz. Kapı bana kapanma. Ya bu ne? He.
Sana <laughs>
Evet, komşuları rahatsız etmek he. Onlar beni rahat bırakmayacak ki. Bu adama bulaşmam gerekiyor ki. Abi ben Suri, senin eşyalar çalabilir. Abi ben Suriyeli Mahmut. Senin eşyaları çalabilir, bak ben keltoş. Umipim var, umipi umipi. Senin beyti basmak, sen beni dövmek. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allah Allah Allah. Niye kalkan ki? Pompalıyla kırarım ha. Açıldı. A K M Of ne güzel A K M ile vurdum değil mi?
A K kırk yedi.
A K kırk yedi işte. A K. U M P ile kıralım.
Um,
U M P bu ya.
U M P
Oo beleş. Beleş. Beleş.
O sırada senin base'e dalanlar.
Beleş. Ne yapayım, bunlar daha iyi. Kim dalıyorum? Beleş. Beleşten havaya uçuyor. Beleş. Çıkın.
Oh. Anladın mı sen?
Anladım.
Orayı da parçala.
Bir saniye arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar geldim de beni ay ya arkadaşlar ya ne güzel beleş zıplamıştık. Arkadaşlar ben çok kaçtım. Bir daha gidelim mi? Evet gidelim. Çek çek çek. İnşallah adam bana gelip saldırmaz. A K'yi de çekek. A K kırk yedi. Hemen aç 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 aç. Yukarı hoppa. Hoppa. Bassanıza benim. Vın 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 tutun. Tutun tutun. Roket atar aç. Aç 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 aç. Şunu da aç. Şu an her şeyi aç. Tam burası okul. Hop. Ona saldırıya gidiyorum o adama. Hop. yüzde otuz. Çek. Çek. Roket atar kesinlikle. Pompalı bu sefer çekmeyeceğim. Avuk. M dört. Bu da kask. Sıkı takmam ben. Gel. Gel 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 koş koş koş. Hemen koş. Allah Allah koş. Şuradan garajı aç. Hoppa. Zıpla. Koş. Arabayı çıkart. Bas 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 arkadaşlar basalım. Hemen gaza basalım. Geri gel geri gel. Çek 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 çek. Kapa kapa kapa. Kapa. Kapandı hadi bas bas bas. Abi o adam bize saldırabilir. Da araç bas. Abi basmıyor gaza, benim sorunum değil. Bastım. Bu kaçıncı bölüm bilmiyorum heyecanlı. Adam kapatmış. Ah! Bize saldırıya geliyorlar. Bize saldırıya, bize saldırıya oyundan çık. Bana saldırıya geliyorlar arkadaşlar. E, videomuz bu kadar olsun, bay bay.